Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Kafa Topu iki oynuyoruz. Landon bir şey dediysem kusura bakmayın. Evet. Şimdi direkt hiçbir şey oynamadan direkt başlayacağız. Devam edelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Girdik lan değil mi? Uzun zamandır video atmıyorum. Canım istiyor çünkü. Canım istiyor evet. Şampiyon mu? Şartlar ya. Ooh, yes, baby. <laughs> Ya. Hayır ya. Özel efekt ve saliseler hazırlıyor. Hadi dostum. Hadi yayınlar. Ne yapıyorsun? O, bu top niye İngiltere'li herhalde? İngiltere herhalde ya. Fırlat! Allah Allah. Abi zıplayamıyorum. Bir susun susun. Bu kendi kalesinden geçti de. Ben bu kuşları susun. Allah Allah. Bu arada adam korkusundan çıktı. Çıkmamış. Bir dakika bir dakika. Karış. Abi adam bana vuruyor. Faul ya. Aa. Bu arada bu abisini çağırdı ha. Ne diyorsun ya? Arkadaşlar ister misiniz? Hiçbir şey demiyorum.
Bir daha mı oynasak? Eve gidiyoruz. Hmm, karakterlere gidiyoruz. Bu neymiş ya? Başka oyuna mı geçsek acaba ya? Sanki çok zenginiz de bir daha Ee, bu neymiş? Var. Oyunlarda neler vardı ya? Ne oynayabiliriz? Bir bakayım ne oynayabiliriz? Hmm, oynayacak oyun yok ki. Yılan oyunu. Yılan oyunu oynayalım. Özür dilerim vallahi. Ondan kafa topundan sıkıldım ama. Hani bir videoda iki oyun oynuyoruz. Yani bu güzelliği de unutmayın ha. Peki hazine avcısı oynayalım. Evet. Yılan oyununa döndük. Çok güzel. İsmim Ramo T V kırk. Başka ne olacaktı? Hop. Hayır ya. Yapacağımı, adamı öldüreceğimi kendim kendi kendimi öldürdüm. Yok. Adam mı? Yok. Tamam işte ben kendimi öldürdüm. Evet. Mıknatıs da aldık. Oh, hepsi gitti. İlk onda mıyım? Ne alaka oğlum? Daha oyuna yine girdik. İlk onda bak küçücük boyumla mı ilk ondayım? İlk on üçteyim oğlum. Ne ilk onda? Abi dokuzuncuya bak ya, yüz altmış altı bin kilo adam. Evet. Sakince oynuyoruz. beş x verdi. beş x. Evet. Şunu aldım.
Hmm, yummy. Tamam. Üf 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 üf. Bu gerizekalı ne yapıyor ama? Lan? Ben de onu bariyer sandım. Tırtılmış bu. Lan başkan herhalde. Aha. Mal. Harbi mal. Kör müsün oğlum? Beni niye gördün? Aa, Süper Mario. Süper, Süper Mario. Süper Mario'nun çakması ve öldü herhalde. Yok, ölmemiş. Bu, bu kadar ooo. Bu kadar büyük. Adam öldü lan. Nazar değdirdik lan adamı. O kadar övdük övdük nazar değdirdik. Aga. Yo, başkan buradaymış lan. Hadi başkana doğru gidiyoruz. Başkan değil oğlum, kral. Yani solucanı yendim mi? Kim o? Almış. En... Tövbe tövbe. Oğlum başkan nerede? Başkan değil, kral kral. Onu ne oldu? Allah Allah. Abi niye bu kadar? Neyse, hazine avcısı oynayalım. Ve vid- bir videoda iki oyun yani. Bu güzelliğimin. Ve bunu yedi yüz kere dedim. Oha, iki tane bu. Evet arkadaşlar. O kadar çok altın topladım lan. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Ya da bir şeyin short, short'un, shorts'un ya bir videomun ya da bir short kısa videonun altına yazın, yani yorumlara yazın hangi oyun oynayayım diye. Belki bir videonun yorumlarını açarım ya da açamam. Yazın yani. Gördünüz zaten oyunları. Hani tır oyunu var. E-futbol var. Başka ne var? P U B G var. Başka da küçük mini oyunları var. Mini game'ler var. İşte videoların altına yazın. Aha. Aa, vay gerizekalı. Of ya. Ya abi ya. Adama gerizekalıydı, kendimiz gerizekalı. Adamlar da ziyafet çekiyor. on dakika olsun da bir on dakika sonra da kapattık. on dakika da olmasın lan. Şöyle bir on beş dakika. Lan da bu ne oğlum?
Az daha ölüyorduk şu gerizekalı ya da. Oha! Ben yeşilliği görmedim bu arada. Adam kendisi bana verdi. Oha bak yine pembeliği görmedim. Yendim mi? Ya! Senin o var ya, küfür de etmek istemiyorum. Abi ne oluyor ya? Şu pembeliğe çok gıcık oldum ha. Çok tilt oldum. Yendim mi? Aha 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 aha, yendim yendim. Allah aa, oğlum ben neyim lan böyle? Süper Mario'yum lan ben. Ne alakaysa. Ya bak şimdi başlayacağım sana ha. Öğrettiler. Hı. Ah. Bak bak bak. Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor. Tır çeviriyor sanki ya. Allah Allah. Hayır istemem. Hazine avcısı oynamayacağım. Senin reklamının amına. Tövbe tövbe. Allah Allah. Senin burada oynamıyorum ben var. Oha. Güzelmiş lan bu. Ses geliyor. İnşallah çekiyordur. Of of. Hı. Tamam. Kuşlar da sustu ha. Adamlara bak. Birinciye bak. bir milyon dört yüz on sekiz bin kilo. Şirin baba. Şunu alayım da bak iyi para kazandır. Ne parası? Vay mal vay. Of ne güzel oldu lan. iki sekiz yüz, üç yüz seksen altı oldu. Yani üç bin. Tır gibi gidiyoruz vallahi. Seni ben yiyebilir miyim? Anca içine gir zaten.
Bu elden sonra videoyu kapatacağım. Hadi öl. Pardon arkadaşlar. Oo, bu ne oğlum? Benim yedi yüz katım. Uy, bu kral herhalde, başkan herhalde bu ya. Hayır. Of, son andaki mince. Son andaki mince. Gördünüz mü refleksi? Reflex is coming. Hadi öl. İlk baştaki şey ne var? İki katı mı oldu? Yok. Bak şu mavili kaşınıyor bak. Sabahtan beri. Kendi içine girecek bak. Ha. Oha. Barbie. Barbie'li yılan. Harbi Barbie. Evet, annem de evi süpürüyor. Çok iyi zamanlama. Şimdi başka. Anam. Şuradan bir gidelim gidelim gidelim, öldün sen. Oha! Arkadaşlar ne yaptım? Arkadaşlar ne yaptım? Arkadaşlar ne yaptım ben? Arkadaşlar başkana düşürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar ne yaptım ben, gördünüz mü? Ya baba proyum ben oğlum. Bir de derken ooo Barbie'li de mefta oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Ya baba piroyum ben, baba piro. Uf. Adam yerle bir ederler böyle. Adamın yedi yıllık iki belki de iki günlük emeğini çöp ettim. Ben de çöp oldum. Böyle övünürsek olacağı buydu. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Güle güle, bay bay.